Sen FETÖ'cüsün.
Emeklinin durumu yürekler acısı ya.
Tayyip Erdoğan'dan da Allah razı olsun, çok memnunum.
Ülkede yaşayıp da ekonomi iyi demek yani hangi akla hizmet?
Şimdi yüz otuz liraya ben nasıl yağ alayım diyeyim?
Abi mesela Almanya, Amerika, Fransa, İngiltere ne, ne oluyor? Birbirine girmişler, girmiş durumdalar.
Çok berbat, berbat. Hiç sormayın. Ben böyle hayatımda bugüne kadar böyle bir şey yaşamadım.
Geçen senenin yüzde beş yüz zammı var.
Akşam alttan sonra gelip buraya millet burada çöp, şey topluyor. Sebze meyve topluyor. Bu millet merak ediyor mu?
Abi bedava ya, yiyoruz, içiyoruz, her şey bedava ya. Yok ben sana.
Ekonomimiz de güzel, devletimiz de güzel. Sen FETÖ'cüsün.
Ekonomik, ooo, ekonomi uçtu, uçtu. Krizde nasıl olacak?
Uçtu derken kötü anlamda mı?
Evet, evet.
Yetişemiyor muyuz?
Hiç, hiç yetişmek imkansız.
Emeklinin durumu ne teyzeciğim?
Emeklinin durumu yürekler acısı ya. Üç buçuk adam geçinebilir mi? Bir düşün. Mümkün değil ya.
Niye böyle olduk sizce?
Niye olacak işte bizim devletin işleri bu. İşsizlik var, pahalılık var, emekli çok, çalışan hiç yok. Bizim devlet ne kadar para çıkartmış haberleri dinlemiyor musun ya?
Peki teyzeciğim bir seçim olsa önümüzdeki seçimde ne yapacaksınız?
E, o zamanlarda liderimizi seçeceğiz.
Bu şartlara göre iyi, ne vardı?
Şartlarda ne var sizce?
Şartlar yani para var, aylık var, maaş yüksek, asgari yüksek. E ona göre de para iyi yani, alışveriş.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Elhamdülillah, Allah bir, bir sokum veriyor, yiyoruz yani. Tayyip Erdoğan'dan da Allah razı olsun, çok memnunum.
İsteklerimizi, istediklerimizi alabiliyor muyuz?
Alamazsak da memnunuk. He, Tayyip Erdoğan iyi ki var. İyi ki var.
Neden abla?
Çok seviyoruz onu biz. Ya desem öbürlerin eline... He, öbürlerin eline düşeydik bizim vay halimize.
Ne olurdu öbürlerinin eline düşseydiniz?
Ya P K K ile ortak. E, hırlılar, hırsızlar, bir, bir partide otuz kişi var. Altı kişi bölüşüyorlar, bir parti olur mu? Hangi fikrine razı olacağız da biz de hangisine uyacağız? Ama Tayyip Erdoğan Allah şöyle ömürden ömür versin.
Bundan, bundan sonra peygamber gelmeyecek zaten. Son peygamber.
He, ömürden ömür versin. Öyle bir insan bir daha buraya gelmez, Türkiye'nin başına gelmez. Allah şöyle anası atası kabir azabı görmesin.
Berbat.
Size sorayım ablacığım. Ekonomi nasıl diye soruyorum.
Çok kötü. Şahane.
Nasıl şahane abla?
Sıfır yıldız.
Öyle mi?
Evet, alay ediyorum.
Geçinemiyor muyuz?
Maalesef.
Berbat.
Çok mu yüksek fiyat?
Vallahi üç yüz lirayla geldim. Bakın aldığım bunlar sadece bir elli liram falan kaldı herhalde.
dört poşete üç yüz lira mı verdiniz?
Hemen hemen dört demeyelim de. Yani emekliyim, sınırlı gelir tabii ki. Öyle olunca çok çok zorlanıyoruz.
Faturalar gelmeye başladı mı?
Geldi tabii. Geliyor zaten yani.
Geçen seneye göre nasıl?
E yüzde yüz yani. Niye soruyorsun sanki başka devlette yaşıyormuşsun gibi?
A- Şöyle abla, bazıları var diyor ki ekonomi gayet, gayet iyi işte falan.
Valla o diyenler bence kasıtlı söylüyor. Yani kasıt var yani. Şu ülkede yaşayıp da ekonomi iyi demek yani hangi akla hizmet?
İşte
Herhalde başka dünyada yaşıyorlar ya da gelir yüzeyleri çok tavan ki hiç etkilenmiyorlar. Hani sabit gelirli olanlar için berbat. Berbat gerçekten.
Peki önümüzde bir seçim var. Ne bekliyorsunuz seçimde?
Yani ümidim çok şeyin değişmesi ama artık olur olmaz bilmiyorum.
Var mı?
İnşallah çok şey değişir.
Olma ihtimali var mı sizce değişim?
Vallahi insanlarımız uyuyor. Yani belki uyanırlar. Bir altı ay daha var ya, belki o altı aylık süreçte uyanırlar.
Çok pahalı tabii, pahalı. Bir kilo peynir, yağ alacağım şimdi yüz otuz lira. Bir oturmaya yenir.
Yani yetmiyor mu maaşlar?
Yetmiyor maaşımız ne? Asgari ücreti.
Senin altında herhalde.
Yetmiyor. Yetse.
Niye böyle oldu sizce teyzeciğim? Yani
Ne bileyim niye böyle olduysa bilmiyorum.
niye zam yaptı? Yapılmış o kadar?
Bilmem niye zam yaptı. Hadi bak görüyorsun işte pazarı. Pahalılıktan alamıyoruz. Şimdi yüz otuz liraya ben nasıl yağ alayım diyeyim. Peynir yetmiş, seksen, yüz. Alamıyoruz, yalan mı söylüyor kuzum?
Zor.
Pahalı mı?
Pahalı, çok pahalı.
Alamıyor muyuz?
Ha işte şöyle işte. İhtiyacımıza göre alıyoruz. İhtiyacımıza göre alıyoruz. Ne yapalım? Ha. Video mu çekiyor? E bakalım hadi.
Abi ekonomi dünyaya bakınca fena değil. Niye fena değil? Dünya karışık. Türkiye karışmış bir şey değil yani. Yine şükürler olsun eski günleri aratmıyorlar yani.
Yani dünyaya bakınca derken abi?
Abi mesela Almanya, Amerika, Fransa, İngiltere ne, ne oluyor? Birbirine girmişler, girmiş durumdalar. E, Fransa bizim tek rakibimiz Fransa. Ne oldu? Ekonomiden de yönü, yönü yıkılmaya başladı. Ama şükürler olsun bizde o yok. Ha, kazancımız da yerinde, harcamamız da yerinde.
Fransa nasıl yıkıldı abi?
Abi ekonomisi çöktü.
Nasıl çöktü onu soruyorum.
Ee, yönetimden ileri giden bir şey bunlar.
Fransa'nın durumu bizden kötü diyorsun.
Tabii tabii çok çok kötü.
Peki şikayet edenler var abi.
Olabilir. O da olabilir. O, olabilir derken şöyle bir şey. E, yemesini, çalışmasını bilmezsen Olmaz.
Çok berbat, berbat. Hiç sormayın. Ben böyle hayatımda bugüne kadar böyle bir şey yaşamadım.
Geçmişte daha kötü diyenler var.
Hayır, olur mu canım? Olur mu? Mümkün mü? Hiç insanların alım gücü kalmadı ki. Neresi bu?
YouTube'dan ablacığım bi'Haber. Peki niye böyle oldu sizce?
Anlamıyorum. Yanlış bir politika izlendi sanırım. Oldu. İyi günler.
Peki seçimlerde ne düşünüyorsunuz?
Her şey çok güzel olacak diyorum.
Ben buna bir şey diyeceğim de hoşa gitmeyecek. Onun için işte durum ortada görüyorsun yani.
Ne var abi şu an sizce?
Valla e, geçen senenin yüzde beş yüz zammı var. Bir e, şey efendim e, dolusu şeyi beş liraya altı liraya alıyorduk yirmi iki kilo domatesi. Şimdi bir kilosu otuz liraya kadar çıkmış. Onun için
Abi memnun olanlar var.
onlar e, herhalde kolay kazanıyorlardır. Bir yerden kolay alıyorlardır bir şeyler, parayı. Odur o.
Yani sizce krizin şu anki artışların sebebi ne?
He?
Artışların sebebi ne? Niye bir şeyler arttı?
Artışın sebebi e, idare tarzının kontrol etmesi gerekir. Bir, bir de üretimin artırılması gerekir.
Ekonomi, millet hani şimdi gramla alıyorlar. Kilo, o kilo işi bitti.
Alamıyor mu vatandaş?
Gramına gramına kilo işi bitti. Ay, ekonomi, alım gücü düştü milletin.
Niye düştü abi?
Niye düştü? Ülkenin kötü yönetimi.
Yani çok mu yükseldi fiyatlar?
Evet, yüksek.
Gelirler?
Aynı gelirler düşük. Alışveriş yüksek.
Peki abi iyi diyenler var. Yani az önceki abi gibi.
İyi diyenler tuzu kuru olanlar. Kahramanların tuzu kuru değil. Akşam alttan sonra gelip buraya millet burada çöp şey topluyor. Sebze meyve topluyor. Bu millet bunu hak ediyor mu?
Yani şey mi? Pazar artıklarını mı topluyorlar?
Evet, evet, evet. Her, her pazara, her pazar böyle.
Yani peki çoğunluğun durumu nasıl sizce?
Ne çoğunun durumu?
Evet, vatandaş
Abi Konya'nın yüzde, yüzde altmışı kazançlı, yüzde kırkı zayıf. Ha. Adam tuzu kuru olanlar işini götürüyor. Tefecilik, faizcilik hepsi meydanda. Rantlar meydanda.
Peki düzelir mi abi?
Abi inşallah düzelecek.
Nasıl düzelecek abi?
Nasıl? Bunlar giderse düzelecek.
Giderler mi sizce bu seçim?
Gidecekler. Hem iyi gidecekler. İlk defa, ilk defa ben bu partiye vermeyeceğim.
Vallahi ekonomi normal. Hangi televizyon bu?
YouTube'dan abi bi'Haber.
Normal.
Yani fiyatlar normal mi sizce?
Yani kış günü yani. Kış günü hep sera başlar. Yaz günü, yaz günü gibi olmaz yani. Kışın bahar olur.
Yazın nasıldı fiyatlar?
Vallahi yazın biraz normaldi yani. Kışa göre normaldi yani.
Yani artmaya başlamış mı?
Efendim?
Artmaya başlamış mı fiyatlar?
Şu anda kış olduğu için tabii biraz pahalı.
Yani satın almada herhangi bir sorun yaşamıyoruz o zaman.
Yani yaşamıyoruz abi.
Ya hemşerim tam seçtim, ben burada yaşamıyorum.
Fark etmez abi. Türkiye dışında mı?
Evet.
Yurt dışında mı? Abi şöyle rivayetler var. İşte Avrupa bizi kıskanıyor, Almanya bizi, bizi kıskanıyor, marketler boş, doğalgaz bulamıyorlar, işte bankları yakıyorlar, odun topluyorlar falan. Var mı öyle şeyler?
Yok yok öyle bir şey.
Söylüyorlar burada. Ciddi ciddi söylüyorlar o.
Ben,
Yani orada nasıl abi?
var.
Yani doğalgaz sıkıntısı var mı?
Yok.
Yani sokaktan odun topluyorlar mı? Marketler boş mu?
Niye boş olsun var?
Abi ne bileyim, Cumhurbaşkanı dahi söylüyor yani.
Ya burada mallar gidiyor ya, yüz lezzet bir liraya gidiyor.
Anladım. Yani söylenici değil yani.
Abi ekonomi milletin ortada işte görülüyor. Anlatacak bir şey yok.
Nasıl pazar?
Ben pazar dolaşmadım da pek uygun değil fiyat.
Emekli misiniz?
Demek ki
Faturalar nasıl geldi abi?
faturalar yüksek yaptı.
Geçen seneye göre.
Yüksek tabii.
Peki gelirler karşılıyor mu abi giderleri?
Ya şöyle benim şahsi olarak karşılıyor da çoğunun soruyor.
Genel durum nasıl?
Genel durum felaket.
Öyle mi? Kimileri diyor ki iyi filan, yani ne var ekonomide?
Ya neye göre iyi anlatsınlar biz de bilelim. Ev kiraları üç bin beş yüz lira.
Yani işte
Karşı komşu kira üç bin beş yüz lira. Adam petrol asgari ücret beş bin beş yüz lira. Yani iki bin liraya hadi geçinsin, iki tane çocuk var. Neyle geçinir?
pazar halledemez.
Ya öyle elektrik, su, doğalgaz ne yapacak?
Ha. Sizce nereye gidiyor abi ülke?
Vallahi böyle giderse felakete gider, Allah korusun.
Yani önümüzdeki seçimlerde bir değişim gerekli mi sizce?
Şart tabii ya.
Olur mu?
Olacak gibi yani, olması lazım be.
Ben emekli maaşı alan, eşim öldü. Onun aylığına şey yapıyorum. Oğlanlarım destek olmazsa perişanım yani.
Peki faturalar, çarşı, çarşı, pazar, market düşününce maaş yetiyor mu?
Ne arasın yavrum? Üç bin lirayla ne alabilirsin de.
üç bin lira ama üç bin beş yüz lira alıyorsunuz. Ha eşiniz...
Kesintisi oluyor. Eşim öldüğü için bana geldi. Yani ki, kesintisi var kuzum.
Peki eviniz kira olsaydı?
Zaten evim kira gibi bir şey kuzum. Öyle. Öyle.
Geçinemiyoruz.
Oğlumun şeyinde kalıyoruz yani, evlerinde öyle. Geçin.
Peki bu noktaya niye geldik sizce ablam?
Vallahi bilmiyorum. Hiçbir şey diyemeyeceğim ya.
Şimdi önümüzde bir seçim var. Ee, ne düşünürsünüz? Kime oy verirsiniz? Bir de onu sorayım.
Vallahi ben gelecek diyorum.
Gelecek Partisi mi? Değişmesi mi gerekiyor?
Tabii ki değişmesi gerekiyor. Artık yeter. yirmi bir senedir yeter. Gelecek Ahmet Davutoğlu.
Biz bu ülkede bir sanayi için milletvekili torpili koyduğumuzu biliriz.
Ne zaman abi?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz, elli yıl önce.
elli yıl önce.
Bir bidon mazot alabilmek için e, ancak petrolcüyle akraba olman lazımdı.
Kuyruk iki kilometre, beş kilometre. Ha eyvallah, dünyada pandemiyle beraber bir üretim kıtlığı oldu. Ee, efendim dünyada bir kısım hayat pahalılığı oldu. Türkiye'de de var. Ee, ama elhamdülillah her şey bol. Ee, mutlaka devlet de dar gelirleri düşünecektir. Düşünüyor, düşünecektir. Elhamdülillah sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Hürriyetimiz var. Allah savaş göstermesin, Allah yokluk göstermesin.
Abi bedava ya, yiyoruz, içiyoruz, her şey bedava ya. Yok ben sana. Abi sen ne diyorsun sen ya? Her şey dört dörtlük abi, bak görmüyor musun? Ya yeşillikleri almışız, soğan almışız da aman abi gözünü seveyim, başımıza iş açan söyle.
Biz de şaşırıyoruz yani. Bir günkü aldığımızı yarınki aynı fiyata alamıyoruz. Yani bir gün aldığımızı yarın gidiyoruz. Geçen gün bir sucuk sordum. yüz lira dedi. Adam ertesi gün geldim, vardım iki gün sonra yüz otuz lira yapmış. Niye böyle dedim. Adam böyle diyor, yerseniz diyor. Şimdi bunu marketçiler de bunu çok bizim için acayip şekilde fırsatçılar çevirdiler. Yani Türkiye'de gördüğüm o.
Yani esnaftan mı kaynaklanıyor?
Bence yüzde de, yani yüzde yetmişi esnaftan kaynaklanır. Tabii ki illaki e, zamlar da vardır hükümetten olarak da mazottan şundan bundan ama yani ben en çok genelde bu şey marketlere buluyorum en çok şeyleri, fırsatçılıkları. yüz liraya aldım cumartesi gün, pazartesi gün sucuk yüz otuz lira olmuş. Aynı marka sucuk.